İlk olarak Felipe Melo ile başlıyoruz arkadaşlar. Felipe Melo gördüğünüz gibi pitbull taklidi yapıyor. Melo ile it diye dalga geçiyorlardı. Sonra bıraktı zaten bu işleri. Mario Balotelli bildiğimiz gibi. Jimmy Vardy ise attığı golden sonra ölü taklidi yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kıpırdamıyor hiç. Tekrar izliyorsunuz. Bak, ölü taklidi yapıyor. Bu futbolcular ise topu bir şekilde havada tutuyor. Görüyorsunuz, hokus pokus yapıyorlar. İçlerinden birinin içine sihirbaz kaçmış sanırım. Bu arkadaş da galiba takımın en kazma futbolcusu. Direkt gidiyor. Gol sevincini yedek kulübesiyle yaşıyor. Artık ne kadar yedek oturduysa görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra tabii kırmızı kart yiyor. Bu arkadaş olayı çok farklı bir boyuta taşımış. İki samimi futbolcunun ortaya çıkarttığı mükemmel bir gol sevinci. Kendilerini teker yapıyorlar arkadaşlar. Bak 1, 2, 3, 4 tur attı. Helal olsun. Bu arkadaşın göbeğiyle çok dalga geçilmiş. Gol attıktan sonra göbeğiyle davul çalıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arkadaş da attığı mükemmel golden sonra sıkılıyor galiba maçtan. Sonra gidiyor arkadaşlarıyla bowling oynuyor. İzleyin de görün. Daniel Sturridge'i zaten biliyorsunuz. Mükemmel bir gol sevinci var. Kafanızın içinde Yarim Yarim şarkısı çalıyor biliyorum. E tabi Cristiano Ronaldo'nun sü olayı olmazsa olmaz. Hani bu video ilerlemez.